Muhalif T V ekranlarından herkese merhaba. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı ve LÖSEV e, her kurban lösemili canlı, çocuklara can diyerek bir kampanya başlattı. E, bugün de konuğumuz e, LÖSEV Bursa İl Koordinatör Yardımcısı Aslı Metin Sakarya. Kendisiyle bu kampanyayı e, ve önümüzdeki süreçteki çalışmalarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. İyiyiz. Sizler de iyisiniz.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, öncelikle LÖSEV nedir, kimlere yardım eder, nasıl çalışmalar yürütür?
Tabii.
Bundan bahsedebilirsek bence güzel bir açılış olur.
Bahsedelim. Aynen. E, LÖSEV, Lösemi Çocuklar Sağlık Eğitim Vakfı olarak e, yirmi beş yıl önce Ankara'da yola çıkmış. E, yaklaşık otuz beş lösemi hastası çocuk ve ailesine destek olmak üzere e, aslında ilk adımlarını atmış. E, kurucusu da pediatrik hematoloji onkolog Doktor Üstün Nezer olan e, ve artık tabii Türkiye'de e, yıllardır yaptığı çalışmalarla, kanserle mücadelesiyle rüştünü ispatlamış bir sivil toplum kuruluşu. Biz bu yirmi beş yıl içerisinde tabii maalesef kanser çok hızlı ülkede arttığı için kanser neredeyse koşuyor, biz de arkasından yetişmeye çalışıyoruz diyebilirim. Lösemi çocuklarımız dışında son yıllarda tüm yetişkin ve erişkin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kanser hastalarına da LÖSEV artık kapılarını açtı. Onları da kayıt altına alıp nakdi, ayni ve sosyal yardımlarımızı ulaştırıyoruz. LÖSEV aslında şöyle söyleyebiliriz Nur Hanım, bir tarafta Türkiye'de kansere yakalanmış lösemi çocuklar başta olmak üzere kanser hastaları, bir tarafta da LÖSEV'e inanan, güvenen LÖSEV bağışçıları ve destekçileri, gönüllüleriyle bizler arada o şeffaf köprü vazifesini görmeye çalışıyoruz. Ee, yaklaşık yetmiş altı bine yaklaştı LÖSEV'e kayıtlı hasta sayısı. Dediğim gibi maalesef her geçen günde yeni teşhis alan hastalar artıyor. Tabii biz de bir o kadar hızlı bir şekilde çalışmalarımızı arttırmaya yönelik faaliyetler sürdürüyoruz. Sosyal hizmetler birimlerimiz düzenli olarak hastaneleri ziyaret ediyorlar yeni hastalara ulaşmak için. Halkla ilişkiler ekiplerimiz tanıtım faaliyetlerini yürütüyorlar. Asla bağış toplamamakla beraber yılın biliyorsunuz Ramazan ve işte konuşacağız biraz sonra Kurban Bayramı dönemlerinde yoğun kampanya süreçleri yönetiyoruz. Onun yanı sıra bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmalarımız var. Hala kanserle ilgili maalesef çok fazla doğru bilinen yanlış var. Bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Ee, anaokulundan üniversiteye kadar iş hayatında insan kaynağının olduğu her yeri düşünebiliriz. Ee, her noktada Çalışmalarımızı anlatıp e, kanserle ilgili doğru bilgilendirmeleri aktarmaya çalışıyoruz ki hastalarımız toplumda bir de e, toplumun dışlamasıyla karşılaşmasınlar. Çünkü çok e, yıpratıcı ve üzücü oluyor gerçekten. LÖSEV bunun yanı sıra Ankara'da Lösemi Çocuklar Köyü, Hastanesi ve e, okullarıyla beraber hastalarına tamamen bedelsiz, ücretsiz e, sağlık, eğitim ve barınma konusunda da hizmetler götürüyor. Bunların yanı sıra e, buradan hatta bizi izleyenlere tekrar bir çağrı gibi yapmış olalım. LÖSEV'e kayıt olmayan lösemili çocuklar, diğer tanılı kanser hastası çocuklar başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan ve kanser teşhisi alıp tedavisi devam eden tüm hastalar LÖSEV'e kayıt olabilir. LÖSEV'in nakdi, ani ve sosyal yardımlarından yararlanabilir. Bu noktada kayıt olmak için sadece bizlerle iletişime geçmeleri yeterli. Birkaç tabii ki resmi evrak kanalıyla biz kayıtlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ardından da hastalarımıza Ankara'daki e, kurullarımıza çıkan yardım kararları neticesinde yardımlarımızı ulaştırıyoruz. E, LÖSEV tüm bunlar açısından baktığınızda gerçekten e, ülkeyi sadece sadece çalışmaların ülkede değil, uluslararası platformda da yürüten, hatta geçtiğimiz haftalarda yirmi sekiz Mayıs, yirmi sekiz Mayıs beş Haziran e, Uluslararası Lösemi Çocuklar Haftası'ydı.
Hı hı.
Ee, inanıyoruz ki bu hastalık sadece bu ülkeyle sınırlı değil, e, dünya genelinde herkesin mücadele ettiği bir hastalık ve biz e, çalışmalarımızı yurt dışına da taşıyoruz. Oradan çocuklarımız geliyor, biz çocuklarımızı gönderiyoruz e, gibi böyle e, ufkunu da açarak çalışmaları yürütüyor LÖSEV. Öyle diyebiliriz.
Peki çok güzel. Ee, yani şimdi yeni bir kampanyanız var.
Hı hı.
Aslında her yıl yapıyorsunuz uzun yıllardır ama hani e, her kurban lösemili çocuklara can kampanyası özellikle.
Aynen, aynen. Evet, evet, aynen.
Hani burada e, nasıl bir çalışma yürüteceksiniz?
Aynen.
Bursa'da ne yapacaksınız?
Hı hı.
E, Bursalılara e, ve tüm Türkiye'deki hani herkese nasıl bir çağrınız var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, ben hatta şöyle izninizle kameraya şöyle bültenimizi de evet gösterelim. Her kurban lösemi çocuklara can dediğimiz bu bültenlerimiz de bu arada aslında şöyle kademe kademe gidelim Nur Hanım.
Hı hı.
Bizim öncelikli olarak bayram öncesi süreçlerde bir bilgilendirme, bir işte bugün sizlerle yaptığımız gibi bir çağrı sürecimiz oluyor. Ne yapıyoruz bu dönemde? Ve elimde gördüğünüz bültenler mesela tamamen ücretsiz ve bilgi amaçlı. Bunları sahaya çıkarak birebir insanlara elden ulaştırıyoruz. E, alışveriş noktalarında LÖSEV bağış kumbaraları var biliyorsunuz.
Evet.
Kumbara noktalarımıza koyuyoruz, elden insanlara ulaştırıyoruz. Yine afişlerimiz şöyle kameraya da göstermek isterim. Her kurban lösemi çocuklara can. Bu afişlerimizi asıyoruz. Burada amaç tamamen görünür olmak ve insanların tekrar hatırına gelmek.
Hı hı.
Onun dışında LÖSEV asla sokakta bağış toplamaz, elden bağış toplamaz.
Evet, bu çok önemli.
Bunun altını da çizelim. Çünkü bu yoğun kampanya dönemlerinde maalesef Bu dolandırıcılık faaliyetleri de bir o kadar hızlı artıyor.
Evet, geçtiğimiz günlerde bayağı gündem oldu.
Ee,
Hatta S M A'lı çocuklar için toplanan yirmi beş milyonluk bir vurgun var ortada ama maalesef çocuklar e, bu tedaviden yararlanamamışlar.
aynen. O. Niye ulaşamamışlar?
Evet, ulaşamamışlar.
Maalesef çok üzücü. Biz de yıllardır mücadele ediyoruz. Biz de yıllardır bunun gerçekten böyle olmadığını anlatıyoruz ama tekrar vurgulamakta fayda var.
Hı hı.
Şimdi Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz vekaleten kurban bağışı LÖSEV kabul ediyor.
Evet.
Bu dini usulden de zaten aslında çok hassas bir süreç.
Evet.
Kurbanın rüknü kan akıtılması, yani kesimin yapılıyor olması. Bize bu noktada da çok soru geliyor. Yani kurban kesimleri yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Nasıl yapılıyor hatta? Anlaşmalı olduğumuz entegre tesislerde, noter huzurunda, din görevlisi huzurunda, veteriner huzurunda, vakıftan görevli arkadaşların huzurlarında ve kamera kayıtlarına alınarak tek tek kurban kesimlerini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Büyükbaş olarak kesimler yapılıyor.
Hı hı.
Tek tek isimler okunuyor. yedi kişinin ismi, duası yapılıyor ve kesim gerçekleştiriliyor. Kesim gerçekleştikten sonra da bağışçılarımıza zaten S M S'te bilgilendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Ama hani örnek veriyorum, ilk kez bağış yapıyordur, tam emin olmak istiyordur. Çok arzu eden bağışçılarımıza C D gönderimi de sağlıyoruz kesimhanelerden. E, isminin okunduğu kısmı. Ee, onun dışında e, bizim için kurban şu açıdan çok çok kıymetli. Bizim hastalarımız biliyorsunuz kan hastası, yani protein ağırlıklı beslenmeleri gerekiyor.
Evet.
E, tedavi devam ederken dondurulmuş ya da işte kavrulmuş et onların sağlığı için çok bir anlam ifade etmiyor. Biz de yıl boyu hastalarımıza ilettiğimiz kırmızı et yardımlarımızı artık mutlu et dağıtımları adı altında gerçekleştiriyoruz. Bu mutlu et dağıtımlarımızı aslında yıl içinde Kurban Bayramı döneminde bize yapılan bağışlar sayesinde gerçekleştiriyoruz. O da şöyle oluyor. Şimdi biz dini usullere göre kurban kesimlerini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama bir seferde o kadar etin tüketilmesi mümkün olmayacağı için Diyanet'ten aldığımız icazetle etler takas usulü.
Evet.
Ee, bir firmaya mesela diyoruz ki biz size bu kadar et veriyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de geniş dağıtımı olan kurumsal firmalar bunlar.
Evet.
Biz sizden her ay taze et olarak alıp hastalarımıza ulaştıracağız. Yani yaklaşık sekiz dokuz kiloluk paketler halinde bu vesileyle hem bağışımızın kurbanı kesilmiş oluyor hem de yıl boyu hastalığı tedavisi devam eden e, lösemili çocuklar başta olmak üzere tüm yetişkin erişkin kanser hastalarımıza biz bu sayede kırmızı et kolilerimize ulaştırabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Aslında bu anlamda gerçekten LÖSEV için tekrar vurgulayalım, altını çizelim. E, Vekaleten kurban bağışı çok çok kıymetli, çok çok değerli.
Özellikle belirttiniz zaten dondurulmuş et çocukların tedavisinde işe yaramıyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen öyle. Yani protein kaynağı açısından en zengin biliyorsunuz gıdada e, kırmızı et olduğu için ve taze et olarak tüketmeleri gerektiği için bu şekilde bu yöntemle hastalarımıza ulaştırıyoruz.
Hı hı. Taze.
Bağış seçeneklerine de gelecek olursak, bu arada bu yıl LÖSEV'de vekaleten kurban bedeli beş bin dört yüz elli T L.
Evet, beş bin dört yüz elli.
Evet, onu da tekrar buradan hatırlatalım izleyicilerimize. beş bin dört yüz elli T L'yi nasıl bağışını yapabilirler?
Evet, nasıl yapacaklar, başvuruları nasıl olacak, ne yapmaları gerekiyor, size nasıl ulaşabilirler, bunlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Aynen, bunların da hemen bilgisini verelim. Ofislerimizi ziyaret ederek gelip resmi bağış makbuzu karşılığında ofislerimizden gönül rahatlığıyla bağışlarını yapabilirler. Ama ofise gelemeyecek olan bağışçılarımız var ise onlar da lösev nokta org nokta tr'den, yani internet sayfamızdan güvenli bir şekilde bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Evet. Hı hı.
Bankaların bağış ekranlarında herhangi bir hesap numarası olmaksızın bağış sekmesi altında ben LÖSEV'e vekaleten kurban bağışı vereceğim dediklerinde şubedeki arkadaşların yönlendirmesiyle oradan bağışlarını kolaylıkla gerçekleştirebilirler.
Hı hı. Şöyle ekranda da gösterebiliriz.
Aynen şöyle gösterebiliriz.
Şu kısımda hani, e, evet.
lösev nokta org nokta tr'den, internet bankacılığından ve ulusal tüm bankaların bağış ekranlarından.
Bir de hattınız var sanırım, Alo LÖSEV diye. Oradan da
Evet evet, bu hattan da arayarak sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk yedi sıfır altı altmış.
hı hı.
Aslında tüm zaten şube telefonlarımız bizim ana santrale bağlı.
Hı, buradan bağlanacaklar.
Evet, buradan bağlanıyorlar. Oradan da yine e, güvenli bir şekilde e, te, kart bilgilerini tuşlayarak da e, sanal post üzerinden de bağışlarını gerçekleştirebiliyorlar.
Hı hı. Anladım.
Bilgilerini bizimle paylaşmadan direkt sanal post üzerinden bağışlarını yapabilirler. E, bunun dışında bayram bağışlarını da kabul ediyoruz.
Hı hı.
E, Ona da değinelim. Yani evet, kişi şunu diyebilir, yani ben ya dini inancım gereği ya da işte mali durumum gereği ben kurban kestiremiyorum, kesmiyorum.
Evet. Durumu. Hı hı.
Ha, bu noktada nasıl olabilir? Bu noktada bayram bağışı adı altında yine arzu ettikleri tutarda bağışlarını LÖSEV'e gerçekleştirebilirler. Bayram bağışı diye.
Hı hı.
E, bu noktada da herhangi bir alt üst limiti olmaksızın bağışlarını kabul ediyor ve dediğim gibi vakfa kayıtlı hastalarımıza nakdi olarak hem yardımlarımızı sağlıyoruz hem de bunun yanı sıra e, diğer konaklama, sağlık, e, eğitim ihtiyaçları için değerlendirmiş oluyoruz.
Hı hı. Peki ben e, şunu soracağım. Hani Bursa'da e, kaç çocuğumuz var?
Buyurun.
Yani kaç kişinin bağış yapması e, gerekir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu bağışın bir sınırı yok ama en azından kaç çocuğa ulaşacaksınız en azından Bursa LÖSEV olarak?
Hı hı. Aynen. Şöyle dediğiniz gibi, yani bu arada bağışla ilgili şunu da vurgulayalım. Bizim evet, sen Bursa'da yapılan bağışlar sadece Bursa'daki hastalara gidiyor gibi bir durum söz konusu değil LÖSEV'de.
Hı hı.
Tüm Türkiye'den yapılan bağışlar ortak bir havuzda toplanır ve tüm hastalara bu noktadan dağıtım gerçekleştirilir.
Hı hı.
Aksi takdirde zaten adaletsizlik olurdu. Yani şubelerin olmadığı yerde hastalarımıza yardım ulaşmıyor olurdu.
Evet. Evet.
Ha, bu noktada bizim bölge genelinde yaklaşık dört bin beş yüze yakın hastamız var. Biz Güney Marmara ile ilgileniyoruz.
Hı hı.
Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova ile.
Hı.
E, tüm bu bölgedeki hasta sayımız aşağı yukarı dört bin beş yüz kişi ve biz desteklerimizi bu hastalarımıza aralıksız sürdürmeye devam ediyoruz diyebilirim özetle. Ee, yine bunun yanı sıra S M S bağışından da bahsedelim. S M S olarak da can yazıp otuz dört sıfır altıya gönderdiklerinde yüz T L karşılığında bir bağış da gerçekleştirmiş olacak izleyicilerimiz.
Evet.
Az önce bahsettiğim gibi yani ben kurban bağışı yapamıyorsam LÖSEV hiç bağış yapamam mı?
Hı hı.
Hayır değil. Tabii yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz tutarda yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, bankalardan yine LÖSEV nokta org nokta tr'den telefonla bizi arayarak ya da S M S olarak da can yazıp otuz dört sıfır altıya gönderdiklerinde yüz T L gibi bir bağış sistemimize yansımış oluyor.
E, LÖSEV'e her türlü bağış yapılabilir yani. bir T L bile olsa bağış yapmanın e, imkanı var.
Aynen. Olsa aynen öyle.
Bu olanağı sunuyorsunuz bağışçılarınıza.
Ve inanın çok kıymetli. Her bir kuruş çok kıymetli. Çünkü biz yirmi beş yıldır bu ülkede yaptığımız bütün destekleri ve yardımları bağışçılarımızın ve destekçilerimizin sayesinde hastalarımıza ulaştırıyoruz.
Yani evet, e, lösemi hastalarının ve e, bu anlamda LÖSEV'in desteklediği tüm işte hastaların e, yaşamı aslında bu bağışların elinde.
Hı hı.
Bu nedenle de e, bağışlar çok değerli.
Kesinlikle öyle. Aynen.
E, o yüzden şunu söylemek gerekiyor. Hani internetten, S M S'le, telefondan e, ya da LÖSEV'e, LÖSEV'in şubelerine gelerek e, bağış karşı, bağış makbuzu karşılığında e, bağışlarını yapabilirler.
Hı hı.
E, izleyicilerimiz e, çok değerli.
Aynen.
E, ben son olarak şunu sormak istiyorum. Bursa'da tek bir şubeniz var sanırım. Ondan da bahsedelim. Hani gelmek isteyenler en azından ziyaret etmek, görmek isteyebilirler sizi.
Aynen. Tabii tabii tabii. Bilgisini verelim. Bazı bağışçılarımız şunu istiyorlar. Çok da haklılar. Hani biz de onu tercih ediyoruz. Yani gidelim bir yerlerine görelim.
Evet.
Bakalım ne yapıyorlar. Hani LÖSEV kimdir, nedir deyip biz de bundan çok mutluluk duyuyoruz.
Hı hı. Nedir?
Tabii kapılarımız bütün bağışçılarımıza, halkımıza açık.
Hı hı.
Sadece bağış için değil, gönüllü olmak için de gelip ziyaret edebilirler.
Evet.
Bilgi almak için de ziyaret edebilirler. Bursa'da e, ana ofisimiz Çekirge'de bizim. Beşikçiler, Kültür Parkı'nın Beşikçiler Kapısı'nın tam karşısında.
Hı hı.
Aslında bir de Sosyal Hizmetler binamız artık var. Sosyal Hizmetler binamız da Akpınar'da, Hancı Caddesi üzerinde, numara dörtte.
Hı hı. Burada yazmamış.
Evet, o bültenlerimize henüz eklenmedi.
Hı hı.
Ekleyeceğiz onları da.
Yeni bir yer sanırım.
Evet evet, bize yine bağışlanan bir binaydı.
Hı hı.
Biz sosyal hizmetler ekiplerimizi oraya aldık. Şu an tüm sosyal hizmet faaliyetlerimiz o binadan yürürken yine tabii bağışçılarımız orayı da ziyaret edip oradan da bilgi alıp e, yine bağışlarını güvenlikle gerçekleştirebilirler. Sadece bu noktada hani tekrar şunun altını çizelim. O bizim için çok çok kıymetli. Dediğim gibi yani LÖSEV'e bakın hep konuştuk, resmi yollarla bağış yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
LÖSEV onun dışında kapınıza gelmez, sizden para istemez. Yani şu gördüğünüz bültenleri bile biz sahada dağıtırken mesela şununla çok karşılaşıyoruz.
Aa işte bülteni gören elini cebine atıp bize para vermeye çalışıyor. Diyoruz ki bakın öyle bir uygulamamız yok. Hiçbir şekilde LÖSEV elden bağış kabul etmez. Ha şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Bazen çok yaşça, yaşı büyük bağışçılarımız hani evden çıkamıyorlar, yalnız oluyorlar.
Evet.
Gelip gitme noktasında sıkıntı yaşadıklarını mesela bizi arıyorlar. Biz ofiste makbuzumuzu düzenliyoruz. Hani davet ediyorlar, ne olur hani bağışımı yapacağım, yardımcı olun diye.
Evet.
Biz de gidip adreslerinden bağışlarını alıyoruz ama bu da tabii hep haberleşerek, yani zaten resmi bağış makbuzunu götürerek ve öncesinde haberleşerek ve randevuleşerek işte şu saat aralığında yanınızda olacağız diyerek gidiyoruz.
Evet. Bir usulsüzlük yok.
Aynen. Onun dışında lütfen kapınıza, karşınıza çıkan yolda kapınıza gelen bağış isteyen LÖSEV'den geliyorum ya da LÖSEV'in alt derneğindeyiz diyenler oluyor maalesef.
Alt dernek.
Aynen öyle. LÖSEV'in hiçbir alt derneği yok, olamaz. Çünkü biz zaten vakıf olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu noktada hiçbir dolandırıcıya lütfen itimat etmesinler. LÖSEV'e bağışın tek bir yolu var. O da bahsettiğimiz resmi yasal yöntemler.
Evet. Peki ben çok teşekkür ederim. Ee, yani Kurban Bayramı'na çok az bir zaman kaldı.
Biz teşekkür ederiz LÖSEV adına.
Herkes işte kurbanlıklarını, alışverişlerini yapıyor, bağışlarını değerlendiriyor.
Evet. Evet.
E, Bu nedenle çok önemli bu yaptığımız program. E, Son olarak eklemek isteyeceğin bir şey varsa alalım.
Aynen.
Sonra da programımızı kapatalım.
Tabii, bu arada Muhalif T V olarak size de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz bu noktada çalışmalarımızı yürütürken gerçekten basın desteği alabilmek çok kıymetli. Biz de sizin sayenizde sesimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Siz de LÖSEV gönüllüsü olarak bizlere bu imkanı tanıyorsunuz. LÖSEV ailesi adına öncelikle teşekkür ediyorum. Tekrar şöyle e, bültenimizle <laughs> vurgulayalım. Her kurban lösemili çocuklara can. E, bir de gerçekten şu da var. Artık hani insanlar evet e, kurban kesimini dışarıda yaptırsalar bile gerçek ihtiyaç sahibi insanı bulup ulaştırmak konusu da çok e, sıkıntılı.
Evet. Maalesef çok zor.
Hani bu noktada çok içleri rahat olsun, çok gönülleri rahat olsun. Bilsinler ki LÖSEV yaptıkları bağışlar e, zaten mutlaka işte tanıdıkları oluyor, eş dost oluyor, çevreden oluyor. Evet diyorlar, bakın yaptığımız bağışlar bu şekilde işte mutlu et dağıtımlarıyla yıl boyu hastalara ulaşıyor. Bağışçılarımız da buna tanıklık ediyorlar. O yüzden gönül rahatlığıyla eğer bağış e, yapmak istiyorlarsa tabii ki LÖSEV'e e, bağışlarını gerçekleştirebilirler diyebiliriz son olarak.
Bağışta bulun.
Sizlere de LÖSEV ailesi adına çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden ötürü.
Biz teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda her zaman yanınızda olmaya çalışacağımızın sözünü de verelim buradan.
Çok sağ olun.
Ee, biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ee, evet Bursa Muhalif T V izleyicileri. Ee, bugün Lösemili Çocuklar Vakfı yani LÖSEV'le birlikteydik. LÖSEV'in Bursa İl Koordinatör Yardımcısı Aslı Metin Sakarya bizlerleydi. Ee, Kurban Bayramı yaklaşırken e, LÖSEV'in yürütmüş olduğu Her Kurban Lösemili Çocuklara Can kampanyasını konuştuk. Eğer bağışta bulunmak istiyorsanız vekaleten beş bin dört yüz elli liralık bir bedeli var bu bağışın. Ama onun dışında yine bir T L bile olsa bağışlarda bulunabiliyorsunuz ve lösemili çocuklara, lösemi hastalarına LÖSEV aracılığıyla destek olabiliyor. Onların iyileşmesinde, tedavi sürecinde yanlarında olabiliyorsunuz. Bu anlamda LÖSEV'in bu çalışması çok değerli. Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.